Hocam ben de makat çatlağı var. Epey zamandır uğraşıyorum. Merhemler falan verildi edildi filan işte kullandım. İşte dışkı yumuşatıcı ilaçlar verildi, ağrı kesiciler verildi ama pek fayda etmedi. Bu makat çatlağı düzgün şekilde tedavi edilmezse bir sıkıntı oluşturabilir mi? Bu çok merak edilen bir konudur. Evet, sorun olabilir. Burada makat çatlağı zaman içinde makat bölümünün iyicene büzüşmesine, daralmasına sebep olur. Biz buna makat darlığı deriz. Bunun dışında o bölgeye iltihap dolup makat apsesi oluşturabilir ve bu daha sonradan makat fistülüne sebep olabilir. Ayrıca zorlanma ve aşırı ıkınmalara bağlı o bölgede hemoroid gelişimi, makat sarkması gelişimi gibi sorunlar oluşabilir. O nedenle anlaşılabileceği gibi makat çatlağı tedavisi olan bir hastalıktır ama uygun şekilde tedavi edilmeyip de uzun yıllar o bölgede kalırsa o zaman ciddi sıkıntılara yol açabilir ve ciddi komplikasyonlar yaratabilir. O nedenle uygun şekilde tedavi edilmesi ve hastanın yoluna bu şekilde ilerlemesi uygun olacaktır. Sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat sorunlarıyla uğraşan ekibimizden yardım almak isterseniz telefonlarımızı arayabilirsiniz.